Arsa alıyorsun, satıyor mu? Ev alıyorsun, satıyor mu ya? Araba alıyorsun, satıyor mu ya? Her gün gidip bankaya para yatırıyorum. Her gün gidip paran arttı mı, yükseldi mi diye mi bakıyorum? Ben hiç bakmam.
Şimdi Tarihi al demenin sebebi bilançosu güzel.
Yüksel. Ha. Bilançosu güzel, enerji sektörü. Ondan sonra 80 binlerden 30 bin lira, 28 bin liraya gelmiş.
Bir de evet geldi bayağı düştü.
Daha ne bekliyorsun daha?
Buralarda artık alınıp Beklenir, sabredilir diyorsun.
Ha, al bekle. Ha, kimisi bir ayda gider, kimisi 3 ayda gider, kimisi 5 ayda gider, kimisi bir senede gider.
Tamam.
Ama ne kadar yok.
Ama artık alım yerine geldi.
Ya bak mesela adam uşağı 80 kuruştan 70 94 trilyon zarar açıklamasına rağmen 42 liraya götürdü. Foneti mesela 6 liradan 58 liraya götürdü. Daha ne yapayım? MİA Tekniği söyledim ben 85'lerden 1 milyon 200'e götürdü. Daha ne edeyim ben arkadaş ya? Baba cebinize para mı sokayım ya?
<laughs>
Allah Allah.
Allah razı olsun hocam.
Ya yeter ki sabredin ya.
Eyvallah. Evet, sabır.